Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Yılmaz. Bugün sizlerle jimnastik dersinde takla ve amut hareketini öğreneceğiz. Taklar öne takla, geriye takla vesaire olmak üzere ayrılıyor. Sonra da amut hareketine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikli hareketimiz öne takla. Öne taklada dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Hani yardımlı şekilde, yardımsız şekilde yapılan takla türlerinden bir tanesidir. Öncelikle hareketimizi gösterelim. Burada dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Öncelikle işte ensemizden ziyade boyun kökümüzün yere temas etmesi. Bu şekilde hareketimizi devam ettirebiliriz. Sonra arkadaşlar burada yardımlı şekilden kastım daha hiç bilmeyen öğrenci için bunların yapılış aşamaları hareket hareket, ayrım ayrım şekilde yapmaktır. Öncelikle yardım alacağımız kendimizle. Oldu mu? İlk olarak böyle öne doğru sıçrayacağımız için hafif böyle eğilip kalkmak. Evet arkadaşlar, şimdi ise kendimizin yayılımını daha kolay bir şekilde yapmak için bir hareketimiz var. Onu da size göstereyim şöyle. Bu şekilde salınımı kolaylaştırmak için yardımcı hareketlerimizden bir tanesi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi ise hareketimizi oldukça kolaylaştıran, öğrenmeyi daha iyi destekleyen eğimli minderimiz var. Hareketi burada yapmak hem öğretme açısından hem de hareketi daha kolay yapabilme açısından önemli bir yeri vardır. Hadi gelin birlikte bakalım. Öncelikle ellerimizi koyuyoruz üst kalın yüksek tarafına. Daha sonra hareketimizi başta yaptığımız gibi öne salınım yaparak ilerleyeceğiz. Bu olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi ise geriye takla hareketimizi öğreneceğiz. Bu hareketin yapılış sırası, yapılış aşamaları ayaktan kalçaya, kalçadan sırta, sonra en son olarak enseden yukarı kalkmaktır. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi geriye takla hareketimizi yapacağız. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar, yine yardım alarak yapacağımız bir hareketimiz. Eğimli zeminde yardım alarak yapmak daha işimizi kolaylaştıracaktır.
Şimdiki yapacağımız hareket ise çember hareketi. Çember hareketi hayali bir doğrusal bir çizgi varmışçasına o çizgi üzerinde önce ellerimizi koyup daha sonra ayaklarımızı destek ayağından önce fırlatacak ayağımızı fırlattıktan sonra yıldız formunda yaptığımız bir harekettir. Öncelikle hareketimizi bir yapalım. Çember hareketine yeni başlayan bir arkadaş için öncelikle hafif yükseltili bir zeminde yardım alarak ellerimizi sırasıyla koyup sol sağ dedikten sonra çember çiziyormuşçasına bir sağa bir sola sıçrama hareketini yapmak işini kolaylaştıracaktır. Bu hareketi yeteri kadar tamamlayan bir öğrenci aynı hareketi daha uzaktan gelip yapmaya çalışır. Amut iki elin üzerine durarak vücudu sabit bir şekilde ters çevrilmiş dikey bir pozisyonda tutma hareketidir. Temel bir amut pozisyonunda vücut düz, kollar ve bacaklar tamamen uzatılmış, eller yaklaşık omuz genişliğinde, bacaklarsa bir arada tutma hareketidir.